Evet, FBS Forex Türkiye'de kapandı ve şu anda yeni firmalarımız belirlendi. Ve aramızda bir iki daha firmanın katılması gündemde. Bizler bu firmaları seçerken FBS'teki rahatlığınız, FBS'teki konfor alanınız nasılsa bu firmalarda da o kaidelere bakılarak karar verilmiştir. Ve bu firmalara artık kayıtlar başlamıştır. Derhal buradaki ve videonun altındaki aynı numaradan bizlere WhatsApp üzerinden mesaj atarak hemen kayıtlarınızı yapabilirsiniz. 3000 veya 5000 dolarlık üzeri hesaplar için yılbaşı hediyesi var. Bir hediye paketi oluyor. Tabii bunun içinde ne var? Powerbank'lerdir, ne bileyim, bir sürü şey var. Öyle düşünüyorum. Daha doğrusu daha elimize ulaşmadı. Ama bu bizim ayrıcalığımızda bizimle beraber olan bütün ekip arkadaşlarımız için sağlanmış olan haklardan bir tanesi değerli kardeşlerim benim. Hepinize en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bir an önce bizlere ulaşıp, bir an önce hesaplarınızı açıp, bir an önce yatırımlarınızı yapıp pazartesi piyasalara hep beraber grubumuzdan Bismillah diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi de Allah rızası için unutmayın. Görüşmek üzere.